Günaydın.
Günaydın. Saçlarım güzel görünüyor.
Evet ya, hiç ona bakmadık.
Yeni uyandım.
Ya çok kötü zamanlama. Temizlik var. İtalya'da bir dinlenme tesisine geldik. Yolda giderken. Bakalım, kahvaltı yapacağız şimdi, bir şeyler atıştıracağız. Burada soslarımız. Aa, aslında bir Red Bull olabiliriz. İşe yarar. Ya bu İtalyanların en güzel yönü. Seç beğen al. Günaydın. Nasılsınız hocam?
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim, sizi sormalı.
Enerji yok.
Siz nasılsınız?
Tek başına yattım bugün bakıyorum.
Bebek gibi uyuduk.
Vallahi.
Nasıl, siz uyuyabildiniz mi?
İyi uyuduk. Çok güzel uyuduk. Valla ben uyudum.
Valla ben de mışıl mışıl uyudum.
Bildiğim kadarıyla Çağlar da ön tarafta uyudu.
Ben uyuyamadım mesela.
Valla gayet keyifliydi. Deliksiz uyku.
Aynen öyle.
Ben Floransa'ya kadar geleceğimizi beklemiyordum ya. Bayağı gelmişiz.
Ben de beklemiyordum. E, üç saat yolumuz kaldı.
O çok sevindim ben o yönden. Programımız nasıl peki bugün?
Roma otele yerleşeceğiz. Ondan sonra birkaç saat Belgrad'daki gibi e, soyunma ve işte e, duş molası vereceğiz.
Tamam.
İsteyen de yatabilir. Sonra çıkıp Roma'ya gitmeyi düşünüyoruz. Merkeze.
Karabiberli salam çekmek ister misin?
Karabiberli salam. Tadına bakarken çekeyim ben seni direkt.
Evet.
Isır.
Ee,
Aha, evet tabii. Sen ısırmak ister misin?
Hayır.
Üzerine bir de on euro verebilirim bunu ısırırsan.
on euroya anlaşamayız bence.
Bence bunu anlaşırız. Burada büyük burada büyük ihtimalle sucuk ve bunlar domuz.
Neden? Salam yazıyor da
Domuz olduğu için bunları böyle koruma amaçlı mı yapmışlar?
bir şey olabilir.
Yo şey şey var ya bizde de karabiberli salam. Eti kurutuyorlar, ondan sonra yapıyorlar işte.
Ha evet. Yani korumak amaçlı daha uzun ömürlü olsun.
Baharatlama muhabbetine. O olabilir. Neyse, buralarda işe yarar bir şey bulamadık. Bir de yan tarafa bakalım ne varmış yan tarafta. Merhaba merhaba. Aa, fil. Neyse. Dinlenme tesisimizde pek işe yarar bir şey bulamadık. Atıştıralım bakalım bir şeyler. Sonra görüşürüz Roma'da.
İtalya'daki tesislerin bir diğer güzel yanı. Böyle otobanlarda seyahat ederken durduğunuz yerlerde duş alanları da mevcut. Böyle buralara girip duş alabiliyorsunuz istediğiniz gibi. O yönden güzel bir uygulama olmuş.
Sana teşekkür ederim.
Feridun amca, iyi çözdün bu işi sen. Nasıl anlaştın insanlarla, bir anlatmak ister misin?
Çok iyi anlaştım. Anlıyorlar beni. O yüzden iyi anlaşıyoruz.